Merhaba sevgili dostlar. Bugün bir deneyden bahsederek başlamak istiyorum. doksanlı yılların başında basket oynayan öğrencileri üç gruba ayırıyorlar. Birinci gruba yirmi gün boyunca fiziksel antrenman yaptırıyorlar. Basket oynatıyorlar yirmi gün boyunca. İkinci grup yan gelip yatıyor, hiçbir şey yapmıyor. Üçüncü grupta zihinsel antrenman yapıyor. Sanki böyle fiziksel anlamda antrenman yapıyormuş gibi top sürüyor, paslaşıyor, çok güzel atışlar gerçekleştiriyor. Çok güzel bir maç çıkardıklarını hayal ediyorlar. Seyirciler, seyircilerin onları alkışladığını ve tebrik ettiklerini hayal ediyorlar. yirmi gün boyunca bu şekilde zihinsel antrenman yapıyorlar. Antrenmanın hayalini ve imgelemesini yapıyorlar. yirmi gün sonunda sonuçları karşılaştırıyorlar. Fiziksel antrenman yapanların başarısı yüzde yirmi dört. Yan gelip yatanların başarısı bildiğiniz gibi değişmiyor. Onlarda herhangi bir başarı söz konusu değil. Zihinsel anlamda antrenman yapanların başarısı da enteresandır, yüzde yirmi üç çıkıyor. Neredeyse fiziksel anlamda antrenman yapanlarla aynı başarıyı elde ediyorlar. Buradan şunu ifade etmek istiyorum. Bilinçaltı gerçekle hayali ayırt edemez. İşte bugün bu olay, bu deney özelinde bilinçaltı ve işlevinden bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlar, biliyorsunuz bilinçaltı anne karnına düştüğümüz andan itibaren bugünümüze kadar duyduğumuz, öğrendiğimiz, gördüğümüz, hissettiğimiz her şey. Kısacası bilinçaltı bizim hafıza depomuz. Ve biz geleceğimizi değiştirmek istiyorsak öncelikle geçmişimizi değiştirmemiz gerekiyor. Geçmişte yaşamış olduğumuz olayları bilinçaltı duygu olarak kodluyor. Eğer siz bir olay yaşamışsanız ve olay sonucunda insanlara güvenilmez kanaatine varmışsanız, bu, bu zamanda babana bile güvenmeyeceksin kanaatine varmışsanız, hayat size hep güvenilmeyecek insanları, güveninizi sarsan olayları karşınıza çıkartır. İşte bilinçaltının gerçekle hayali birbirinden ayırt edememesi özelliğini kullanarak bilinçaltımızda yer alan duyguları formatlama gibi, değiştirme gibi bir imkanımız söz konusu. Siz bir olay yaşadığınız zaman da bilinçaltı tepki verir. Olay yaşamasanız, hayal etseniz bile bilinçaltı onu gerçek zanneder. Gerçekle hayali birbirinden ayırt edemez. Bilinçaltının birinci özelliği bu sevgili dostlar. İkincisi, bilinçaltı olumsuzu, negatifi algılamaz. Ben size şu an odanızın ortasında kırmızı bir fil düşünmeyin desem bile siz çoktan düşündünüz. İstediğiniz kadar olmasın, yapmayın deseniz de bilinçaltı sadece olguyu esas alır. Yani siz fakir olmak istemiyorum dediğiniz anda zaten bilinçaltı sanki fakirliği istiyormuşsunuz gibi fakirliği resmeder, onun enerjisini gönderir. Ben kilolu olmak istemiyorum dediğiniz zaman veya olmak istemediğiniz ne varsa onları ifade ettiğiniz zaman sanki bilinçaltı olmak istiyormuşsunuz gibi, talep ediyormuşsunuz gibi o resmi canlandırır ve ona göre bir enerji gönderir. Ona göre bir duygu meydana gelir. O zaman yapmamız gereken şey şu: bilinçaltımızın bu özelliğini dikkate alaraktan olmak istemediğimiz şeyleri değil, olmak istediğimiz şeyleri söylememiz gerekiyor. Ben tembel olmak istemiyorum değil, çalışkan olmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum.
Mutlu olmak istiyorum. Fakir olmak istemiyorum değil, zengin olmak istiyorum. Bolluk ve bereket istiyorum. Sadece bilinçaltının inanın bu iki özelliğini bilsek, yani gerçekle hayali birbirinden ayırt edememesi ve olumsuzu algılamaması özelliğini dikkate alsak, hayallerimize ve hedeflerimize koşar adım ulaşırız. Allah bilinçaltımızı bu şekilde hizmetimize sunaraktan bize geleceğimizi şekillendirme imkanını vermiş. Bilinçaltımızın diğer bir özelliği sevgili dostlar, bilinçaltı şakadan anlamaz. Siz şaka yapıyorum diye bir cümle sarf edersiniz, espri olsun diye bir cümle sarf edersiniz, matrak olsun diye bir şey söylersiniz ama bilinçaltı onu ciddiye alabilir. Mesela ne kadar da uğursuz bir insanım, elim attığım her şeyi kurutuyorum cümlesini siz ciddi manada söylemeseniz de bilinçaltı bunu bu şekilde algılayabilir. Bu gidişle ben kanser olurum, bu gidişle ben çok yaşamam ölürüm gibi cümleler sarf ediyorsanız bir müddet sonra kendinizi bunları yaşarken bulabilirsiniz. İşte buradan da şunu bir kez daha altını çizmek lazım. Bilinçaltı şakadan anlamaz. Ve sevgili dostlar, bilinçaltı tekrarlara karşı duyarlıdır. Sizin bugüne kadar hayata ve olaylara bir bakış açınız var. Onlar bilinçaltınıza bir duygu olarak kodlandı. Belki değerli hissetme duygusu, belki değersiz, belki sevilmeye layığım duygusu, belki sevilmeye layık değilim duygusu olarak kodlandı. Belki güven duygusu veya güvensiz duygusu olarak kaydedildi. Bilemiyoruz artık onu. Eğer siz hayatınızda değişim yaşamak istiyorsanız, değişim meydana getirmek istiyorsanız, bilinçaltında bunun duygu olarak yerleşmesi için sürekli tekrar etmeniz gerekir. Tekrar tekrar olumlama cümleleri söyleyebilirsiniz. Hayalini kurduğunuz, niyet ettiğiniz şeyin resim olarak hayalini tekrar tekrar canlandırabilirsiniz. Olmak istediğiniz durumu olmuş gibi düşünüp o şekilde davranabilirsiniz. Bunu defalarca yaptığınız zaman bilinçaltını ciddiye alacaktır. Belki baştan yapmacık gelecektir. Sizin bile komiğinize gidecektir. Ama bunu söyleye söyle bir müddet sonra bu bilinçaltına duygu olarak kodlanır. Zihnimizde düşünceler vardır. Biz düşüncelerimizi değil, duygularımızı hareket ederiz. Düşüncenizle ben asla öfkelenmeyeceğim dersiniz. Şöyle şöyle davranacağım dersiniz. Şunları yapacağım, bunları yapmayacağım dersiniz. Ama bir müddet sonra siz düşüncelerinizi hareket edemediğiniz, duygularınız egemen olduğu için bir anda kendinizi yapmak istemiyorum dediğiniz, dediğiniz şey yaparken bulursunuz. Hiç öfkelenmeyeceğim dersiniz ama kendinizi bir anda öfke nöbeti geçirken bulabilirsiniz. Bu da bizim duygularımızla hareket ettiğimizi gösterir. Bilinçaltının diğer bir özelliği sevgili dostlar, bilinçaltı değişimi sevmez. Eski tas, eski hamam devam etmesini ister. Eski köye yeni adetin gelmesinden hoşlanmaz. Onun için siz bir programa katılırsınız, bir video izlersiniz, bir kitap okursunuz ve bir farkındalık yaşarsınız. Ve artık ben böyle düşüneceğim dersiniz. Artık ben hayata ve olaylara böyle bakacağım dersiniz. Fakat hiç de alakası olmayan bir insanla karşılaşabilirsiniz. Pozitif olmayı ve pozitif insanlara hayatını çekmeyi hedeflemişsinizdir ve bir anda trafikte karşınıza Negatif bir insan çıkmış olabilir. İşte tam o noktada bilinçaltı sabotaja başlar. Der ki işte gördün mü, değişen bir şey yok. Her şey eski tas eski hamam. Bunların hepsi boş şeyler. Bunların hepsi para tuzağı der ve sen de evet ya zihnim doğru söylüyor dersen zihninin sabotesine kurban gitmiş olursun. Oysa, oysa, oysa şunu söylemek lazım. Biz robot değiliz. Değişim akşamdan sabaha olmayabilir. Bir süreç ister. Bugüne kadar hayata ve olaylara bir bakış açım var. Bir düşünce kalıbım var. Duygu durumum var. Bugüne kadar sahip olduğum bu özelliklerini de bilinçaltına tohumlar attın. Ve o tohumlar her geçen gün zamanı geldiğinde canlanıyor. O duyguyu tekrar tekrar yaşıyorsun. O durumu tekrar tekrar yaşıyorsun. Eğer sen o durumu değiştirmek istiyorsan artık bugüne kadar düşünmediğin şekilde düşünmek, hissetmediğin şekilde hissetmek, davranmadığın şekilde davranman gerekiyor. Peki davranmadığın şekilde davranmaya başladığında alakasız ve direktmen seni geriye götüren olay yaşadığında ne demen gerekiyor? Evet ya, ben artık hayata farklı bakıyorum ama bu olay da başıma geliyor. Çünkü bu olaylar benim geçmişte bilinçaltıma atmış olduğum tohumların yeşermesi. Eğer ben bundan sonra bu tarzda tohumlar atmazsam, bilinçaltıma pozitif tohumlar atarsam, bilinçaltım hayatımın bundan sonraki aşamasında hep bu pozitif tohumlar yeşermeye başlayacak ve hayatım gittikçe daha nitelikli ve daha kaliteli hale gel- gelecek. Peki bu yüzde yüz olacak mı? Yani ben yapmış olduğum olumlamalarla, pozitif bakış açısıyla, yaşadığım farkındalıklarla hiçbir negatif yaşamayan, hiçbir olumsuz olayla karşılaşmayan bir insan, bir insan haline gelebilecek miyim? Eğer böyle olursa melekleşmiş olmamız gerekir ya da peygamber olmamız gerekir. Ama biz insanız. Zaman zaman pozitifteyken, frekansımız yükselmişken zaman zaman da negatife düşeceğiz. Zaman zaman da modumuz düşecek. Çünkü hayatta bir denge var. Bunu bizim sürekli zirvede tutmamız mümkün değil. Zirvede tutamıyorum diye ümitsizliğe kapılmamak lazım. Her zaman aynı enerjik performansımı sürdüremiyorum diye tamamen pes etmemek gerekir. Evet, ben bunu dört dört yapamam. Kabulümdür. Çünkü ben insanım. Zaman zaman üzüleceğim. Zaman zaman moralim bozulacak. Zaman zaman istemediğim tavırlar sergileyeceğim. Ama şunu fark edeceğim. Ben ne kadar modumu yükseltirsem, ne kadar bu pozitif bakış açımı devam ettirebilirsem hayat kalitem, ilişki kalitem o kadar artacak. Tamamen yapamıyorsam tamamen terk etmem. Ne kadar yaparsam karımdır der ve o şekilde yapmaya devam eder. Sevgili dostlar, bilinçaltı ile alakalı birçok şey söylenebilir. Bu anlattığım şeylerden sonra belki aklınıza şu gelebilir. Ya ne biçim bir şeymiş bu bilinçaltı? Ben isteyeceğim şeyleri bilinçaltından mı isteyeceğim? Benim hayatımda olacak olan şeyleri bilinçaltı mı olduracak? Haşa bu bilinçaltı Allah mı ki bu kadar yüceltiliyor diye düşünebilirsin. Asla böyle bir şey kastetmiyorum. Allah evrende müthiş bir sistem kurmuş. Allah isteyeyim vereyim diyor. Dua edin icabet edeyim diyor. Sistemi de buna göre kurmuş. Fakat sen ne kadar almaya hazırsın? Fakat sen almayı ne kadar istiyorsun? Hani tasavvufta bir tabir vardır. Hal dili ve kal dili. Senin kal dilin, yani sözlerin istiyorum derken, şunu arzuluyorum derken, bunu hedefliyorum derken ama aynı şey halini söylüyor mu acaba? Burada hal ile bilinçaltımızda kastedebiliriz. Bir adam diyor ki ben çok zengin olmak istiyorum diyor. Şu kadar malım olsun, şu kadar param olsun diyor. Fakat biraz konuştuğunuzda, biraz sohbet ettiğinizde, ona bazı sorular sorduğunuzda bilinçaltında zenginliğe dair müthiş korkuların olduğunu görüyorsunuz. Yani dili diyor ki ben zengin olmak istiyorum. Bilinçaltı diyor ki hayır ben istemiyorum. Eğer ben zengin olursam o kadar parayı idare edemem. O kadar parayı idare etmeye çalışırken eşimi ihmal edebilirim. Çocuklarımla yeteri kadar zaman geçiremeyebilirim. Veya o kadar çok param olduğunu duyulduğunda ben insanlara bunu izah edemem. İnsanlar bu parayı nereden kazanmış ki? Çaldı mı, çırptı mı diye düşünebilirler. Ve bu şekilde bir izlenim oluşturmak istemem diyor insan. Çok param olduğunu bilirse insanlar bana musallat olabilirler. Param için bana zarar vermeye kalkabilirler. Bütün bu korkular bilinçaltında var ve her ne kadar dili şu kadar zenginlik istiyorum, bu kadar para istiyorum dese de bilinçaltı hayır istemiyorum. Ben şu an bulunduğum yerde güvenli limandayım. Okyanusu açılırsam tehlikeler açık hale gelirim. Onun için sen benim dilimi ne söylediğime bakma, benim ne söylediğime bak. Kalime sözüme bakma, halime bak diyor. İşte bütün bu bilinçaltının özelliği olarak anlattığımız şeyler bilinçaltı böyle işliyor. Yani sen bunlara dikkat edersen zihninle istiyorum dediğin şeyleri, dilimle istiyorum dediğin şeyleri duygunla da istemiş olursun. Bilinçaltına da bunu istemiş olursun, söylemiş olursun. Yani hayallerine kavuşmak için, istediğin maddi manevi zenginliğe ulaşmak için, hayatındaki istediğin formatı ve değişimi yakalamak için Allah'a ikna etmen gerekmiyor. Allah zaten isteyin vereyim diyor. Allah'ın kurduğu sistem zaten hep vermekten yana. Senin ikna etmen gereken tek kişi kendinsin. İstiyor görünüp ama gerçekte istemeyen tarafın. Onu fark et. İşte o tarafın da bilinçaltın oluyor. Orayı çözersen ve o farkındalıkla yapman gereken hamleleri yaparsan dilinle söylediğini, aklınla düşündüğünü kalbinle de tasdik eder. Bilinçaltında da o enerjiyi gönderir ve onu kolaylıkla ve güzellikle hayatına çekebilirsin. Yoksa burada kastettiğimiz haşa bilinçaltı Allah'mış gibi her şeyi bilinçaltından istiyorum. Bilinçaltım bana şunu verir, bunu verir. Böyle bir şey kastetmiyoruz. Şuna da inanıyoruz. Ameller niyetlere göredir. İnsan isterken Allah'tan istiyorsa ve bu noktada bilinçaltını vesile yapıyorsa doğru olan budur. Ama bir insan bilinçaltından istiyorsa onun problemidir. O bizi ilgilendirmez. Fakat Allah'ın evrene koymuş olduğu sistem bize vermekten yana. Peki sen ne kadar almaktan yanasın? Peki sen ne kadar değişimden yanasın? Peki sen ne kadar mutluluğu dilinle söylediğin kadar halinle de istiyorsun? Sevgili dostlar, bilinçaltı ve işleyişiyle alakalı daha fazla bilgi almak, farkındalık yaşamak isterseniz on dokuz Temmuz'da başlayan N L P eğitimimize katılabilirsiniz. Beni içtenlikle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgi ve muhabbetle.